Herkese selam. Bugün konumuz temel kavramlar. Bu videoda rakamdan ve sayı kümelerinden bahsedeceğiz. Rakamın tanımıyla başlayalım. Sayıları ifade etmeye yarayan sembollerdir. Bu semboller şunlardır: sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Biz bütün sayıları bu sembollerle ifade ederiz ve bunların da adı rakamdır. Örnek veriyorum üç yüz kırk beş, işte altı bin yedi yüz elli üç gibi bütün sayıları biz aslında rakamlarla oluştururuz. Gelelim sayı kümelerine. Sayı kümelerinden ilki doğal sayılar. Doğal sayılar şunlardır arkadaşlar. Sıfırdan başlar ve sonsuza kadar devam eder. Doğal sayıların sembolü N'dir? Tekrar ediyorum, sıfırdan başlar ve sonsuza kadar devam eder. Negatif sayılar bu kümeye dahil değildir. Sayma sayıları arkadaşlar birden başlar. Bu da sonsuza kadar devam eder ki şöyle bir mantık yürütebiliriz. Biz sayı saymaya birden başlarız. Sayma sayıları da bu nedenle birden başlar. Doğal sayılardan farkına bakalım. Doğal sayılar kümesinde sıfır var. Sayma sayılarında sıfır yok. Tek farkı bu. Bu nedenle de sayma sayılarını biz n artı şeklinde gösterebiliriz. Yani pozitif doğal sayılardır diyebiliriz aslında. Tam sayılara gelelim. Tam sayılar bunlardan çok daha geniş bir küme. Eksi sonsuzla sonsuz aralığında bir kümedir. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç diyelim. Ve bu da sonsuza kadar devam ediyor. Tam sayılar kümesi eksi sonsuz ve sonsuz aralığındaki tüm sayıları kapsıyor. Yani o zaman şunu da söyleyebilirim. Tam sayılar doğal sayıları da kapsar, sayma sayılarını da kapsar. Çünkü doğal sayılarda negatif sayılar yok. Tam sayılarda negatif sayılar da var. Sayma sayılarında sıfır da yok. Ama tam sayılarda hem sıfır var hem negatif sayılar var. Bu nedenle hem doğal sayıları hem de sayma sayılarını kapsar diyebiliriz. Tam sayıların sembolü de Z'dir arkadaşlar. Pozitif tam sayılar şunlardır. bir, iki, üç diye başlarız. Sonsuza kadar gideriz. Pozitif tam sayıların sembolü de Z'nin üzerine bir artı konmuş şekildir. Negatif tam sayılarda tahmin edersiniz eksi sonsuzdan başlar. Eksi üç, eksi iki, eksi bir diyebiliriz. Bunun sembolü de Z'nin üzerinde bir eksi bulunan halidir. sıfır ne pozitiftir ne de negatiftir arkadaşlar. Pozitif tam sayıları da dahil değil, negatif tam sayıları da dahil değil.
Geldik rasyonel sayılara. Rasyonel sayılar tanımı şöyle. A ile B tam sayı ve B eşit değil sıfır olmak üzere A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara denir. Yani bunu biraz daha açalım. B eşit değil sıfır diyor. Neden? Çünkü B sayısı paydada arkadaşlar. Bir rasyonel sayının paydası sıfır olamaz. Çünkü sıfır olursa tanımsız olur bizim için. A ile B de tam sayı olmalı ki bu ifade bir rasyonel sayı olsun. Örnek verelim. üç bölü beş. Mesela yetmiş iki bölü on üç gibi gibi. Hatta şöyle düşünelim. Her sayının paydasında gizli bir bir vardır. Mesela yedi sayısı bir tam sayıdır. Bunun paydasında gizli bir bir vardır. Şu nedenle yedi bölü bir zaten yediye eşit olduğu için paydasında bizim görmediğimiz gizli bir bir vardır. O zaman biz şunu da söyleyebiliriz. Aslında her tam sayı birer rasyonel sayıdır. Örnek veriyorum on üç. Bir tam sayı paydasında gizli bir bir var ve bu bir sıfıra da eşit değil zaten. on üç de bir de birer tam sayı. Bu nedenle aslında her tam sayı birer rasyonel sayı oluyor. Rasyonel sayıların da sembolü Q arkadaşlar. İrrasyonel sayılar da rasyonel olmayan reel sayılardır arkadaşlar. Yani reel sayılar kümesine dahil olacak ama rasyonel sayılar kümesinin de dışında kalacak. Şöyle diyelim, kök iki, küp kök on beş olabilir mesela. Pi sayısı olabilir, işte e sayısı olabilir gibi biz bu örneklerimizi çoğaltabiliriz. Son olarak bir de reel sayılar kümesi kaldı. Reel sayılar arkadaşlar hem rasyonel sayıları hem de irrasyonel sayıları kapsar. Yani bu iki kümeye dahil olan tüm elemanlar reel sayılar kümesine zaten dahildir. Diğer bahsettiğimiz tüm kümeleri tekrar bir hatırlayalım. Sonra şurada onları göstermeye başlayacağız. Sayma sayıları dedik ki birden başlar, sonsuza kadar devam eder. Doğal sayılar sıfırdan başlar ve sonsuza kadar devam eder. Tam sayılar eksi sonsuzdan başlar, sıfır var ve sonsuza kadar devam eder. Daha sonra bir de rasyonel sayılardan bahsettik. Rasyonel sayılar içinde dedik ki tam sayıları kapsar. Çünkü her tam sayının paydasında gizli bir bir olduğu için bütün tam sayılar aslında birer rasyonel sayıdır. Mesela örnek verelim üç bölü beş, yedi bölü üç ya da beş bölü bir gibi sayılar birer rasyonel sayıdır dedik.
Yani şunu söyleyebilirim. Sayma sayılarının hepsi doğal sayılar kümesine dahildir. Doğal sayılar kümesinde bir de ekstra bir sıfır var çünkü. Doğal sayıların tüm elemanları da tam sayılar kümesine dahildir. Ve tam sayılar kümesinin tüm elemanları da rasyonel sayılar kümesine dahildir. En içten en dışa doğru o zaman yorumlamaya çalışalım. Şu en içteki en küçük küme sayma sayılarıdır arkadaşlar. Yani biz bunu n artı diye adlandırabiliriz. Çünkü burası birden başlar. bir, iki, üç, dört, beş, sonsuza kadar gider buranın elemanları. Bir dıştaki küme de doğal sayılar kümesidir. Şu kümeden farklı olarak buraya sıfır dahildir arkadaşlar. Sonra bir dıştaki kümeyi düşünüyorum. Bir dıştaki küme de o zaman tam sayılar olmalı. Çünkü tam sayılar kümesi eksi sonsuzdan başlıyor ve sonsuza kadar devam ediyor. Şu doğal sayılardan farklı olarak negatif sayılar var burada. Yani tam sayılar Z harfiyle gösterildiği için Z kümesi olmalı şu kümede. Sonra bir dıştakini düşünüyorum. Her bir tam sayı aslında birer rasyonel sayı olduğu için de şuradaki kümede Q yani rasyonel sayılar kümesi olmalı. Rasyonel olmayan bütün reel sayılar da irrasyonel sayıydı arkadaşlar. O zaman şu yan taraftaki rasyonelle hiçbir alakası olmayan küme de irrasyonel sayılar kümesidir. İrrasyonel sayıları da biz Q'nun üzerine şu işareti koyuyoruz. Yani rasyonelin değili, Q'nun değili anlamına geliyor. Reel sayılar içinde dedik ki rasyonel sayılar ve irrasyonel sayıların tamamını kapsayan kümeydi. Yani şu en dıştaki küme o zaman reel sayılar kümesi olmalı. Buraya da R diyelim. Tekrar ediyorum. En içteki küme sayma sayıları kümesi, birden başlar sonsuza kadar gider. Bunun bir dışındaki küme doğal sayılar kümesi. Çünkü buraya sıfır da dahil, daha fazlası. Onun bir dışındaki küme tam sayılar kümesi. Burada negatif sayılar da var. Doğal sayılarda negatif sayılar yoktu. Tam sayıların bir dışındaki küme rasyonel sayılar kümesi. Her tam sayı birer rasyonel sayı olduğu için. Burayla hiçbir alakası olmayan küme irrasyonel sayılar kümesi ve hem rasyonel hem irrasyoneli kapsayan en dıştaki küme de reel sayılar kümesidir arkadaşlar.